Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Radyoloji Anabilim Dalı'ndaki görüntüleme sistemlerinin büyük çoğunluğu modern cihazlarla yenilendi. Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Süha Süreyya Özbek'ten yeni cihazlarla ilgili bilgi alan Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak, Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne başvuran hastalara daha kaliteli sağlık hizmeti vermeyi amaçladıklarını söyledi.
Ege Üniversitesi Rektörlüğü olarak devletimizin imkanları doğrultusunda A+ hastane olmanın gereği çok daha kaliteli sağlık hizmeti vatandaşa vermek adına her türlü projeye destek veriyoruz. Amacımız insana, vatandaşımıza tıp fakültesi hastanesi olarak en iyi hizmeti verebilmek. Bunun için de gece gündüz demeden çalışıyoruz.